Aman yarabbim, aman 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 aman. Aman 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 aman. Uzun videoyu çok özlemişim. Arkadaşlar bugün Bekolatte ASMR'a adını unuttum, o yaşlının adı neydi ya? Nihat ASMR'a, Cookie ASMR'a, Mertcan ASMR'a hepsine meydan okuyorum arkadaşlar. Ben YouTuber'ım. Ben YouTube uzun video üreticisiyim. Ben 10 tane noodle yerim. Peki bakalım siz yiyebilir misiniz? Biz her zaman söylüyoruz. Biz sizden daha güzel şeyler yapıyoruz. Biz sizden daha güzel şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar bugün saymama gerek var. 2, 3, 4, 5, 6. Al, videoyu başladım. Sayın abi. 10 tane noodle var. 10 tane noodle koyacağım. Bunu yemesi gerçekten zor olacak ama onlardan daha güzel şeyler yapmanın hissi benim için paha biçilmez. Of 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 of, mükemmel değil mi? Ah, çok dağılacak burası. 2, 3, 4, Kaç oldu? 5. 6. 7. 8. Niye 8 saydım, 10 tane değil mi? Siz sayın arkadaşlar. Benim şöyle bir huyum var. Ne varsa koyuyorum hepsinden. Gel telefona bildirim geldi. Yine de ASMR yazıyor. Bence bu kadar yeter. Hepsini koyduk. Ve çok güzel olacak. Uf. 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 Baharat fena yaptı. Herkesten bir çok yaşa istiyorum. Şöyle çok fena duruyor. Sen bunun kaç tanesini yiyebilirsin? Çok sıcak. Sence Nihat abi kaç tanesini yiyebilir? Her şeyden önce ona bir bakalım. Ah, kolayı çalmışım.
Bir takipçim yazmış, abi neye bir şeyler içerken yukarı bakıyorsun? Bu iş sadece benden var. Şimdi gelelim asıl muhabbetimize. Uzun zamandır bakıyorum. Bekolatte, Cookie ASMR, Nihat abi ASMR. Bana artistlik yapmaya başlamış. Mertcan ASMR adını bile duymadı. Mertcan. Geçen de yanına gittim, özür diledi. Arkadaşlar, sosyal medyada böyle davrandıklarına bakmayın. Hepsi bize abi çekiyor. Hepsinden büyüğüz, babayız. Merak etmeyin. Yaş olarak da aralarında en küçük benim. Ben 26 yaşındayım. Felaket. Soya sosu kaldı mı lan? Bir tane daha soya sosu olsa güzel olurdu. Ay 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 ay. Resmen şu an sümük asmer izleyeceksiniz. Felaket genizimi açtı. Merak etmeyin arkadaşlar. Kalabalıkta konuşanın tenhada affı olmaz. Bir tane peçete istiyorum. Biraz pislik olabilirim ama inşallah bunu daha önce tuvalette kullanmamışımdır. Bütün genizim mahvoldu. Harika ya. Kolayı çok sıcak Olduğundan dolayı içiyorum. Mide bulandırmıyor mu? Bu çubuk tutmayını da şu şekilde yapıyordu. Beko'dan öğrenmiştim ama olmuyor. Çok ağır. Ama çok güzel. Biraz daha soğudu. Şöyle yapınca soğuyor galiba. İnanılmaz sıcak. Neden böyle oldu? Bu var ya, adamı iyileştirir, ilaç gibi bir şey.
Çok güzel. Hayatımda yediğim en güzel şey abi. Çok iyi. Of. Arkadaşlar bunlar video için yediğimi zannediyorsunuz ama ben gerçekten sevdiğim için bu işi yapıyorum. Ben yemek yemeyi çok seviyorum. Ve neden kilo almıyorsun diye soranlar var. Dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum. Ondan dolayı eve gelip yiyorum. Ve shortslarda geliştirdiğim bir tane taktik var. O da beni çok rahatlattırıyor. Bazen böyle bir ısırık aldıklarımı çok görmüşsünüzdür. O videolar tamamen o videolar sayesinde zayıf kalabiliyorum. Yoksa bütün hepsini bunun gibi yesem bir yıla ölürüm herhalde. Sağlık önemli arkadaşlar. Ne kadar ASMR çeksek de sağlık her şeyden önemli. Ben ASMR Shorts'un en çok izlenen çocuğuyum tek ısırıklarla. Şu an Nihat ASMR'de, Cookie ASMR'de bunların hepsi Beko'da, Mertcan'da varsa bizim sayemizde baba. Beko hariç hepsi zayıf. Beko da zayıfladı. Ben Beko'yla tanıştığımda kiloluydu. Sonra dedim ki Beko'cum tek ısırık al yoluna bak. Aa dedi Serhat, çok iyi fikir. Ondan sonra onu da zayıflattım. Oh.
Aksine Nihat abi de kendini ayırt edindirmekten hoşlanıyor, böyle Beko gibi kilolu olmak istiyor. Ama olamaz. Onun için böyle videolar çekmen gerekiyor. Kola, kola, kola. Aşağı yukarı nereden baksan şu an tepesine kadar doluydu. Bir 5 tane yedik. Bir 5 tane yedik. Nereden baksan burada bir 5 tane kaldı. Yarıya kadar doluydu. Of. Fenayım. Çok fena. Aklıma şey geldi. Tuna. Bu nasıl oluyor da Tuna'nın normal bir öğünü oluyor. Çok fena. Altı Noodle Challenge. Altı Noodle Challenge yaptık. Çok güzeldi. Bir harikaydı ama. Bekolatte. Nihat ASMR. Dur sileyim. Şorsa çıkar belki. Bekolatte. Nihat ASMR. Öyle yumurta yemekle olmaz. Koy önüne 10 tane. Ne kadarını yiyebileceksin? Hadi bakalım.